Nasıldı? Bir daha anlatsana.
Oh, seni seviyorum masalını mı? Bağışlanması imkansız olan düşünce zamanlarının kendi kendine renk değiştirmesi ki bunu yürek yırtılmalarıyla dayanılmaz acılarla yokluğu zamanları. Artık sabrın son gücü ve umudun son haline dönüşüp dudak içlerini ısırmalarını yaratarak beden çöküşü bu yaşam zamanları. Kusursuz bir yaşam şekli bu, zamanda kaybolma düşünceleri. Umudun parçalanışları ve bu zamanlarda kendini ruhsal yapıda özgür hissetmek, özgürce gülebilmek, ağlamak, yaşamın nefeslerinin tadını almak, sevmenin içindeki özgürlüğü hissetmek, sadece kendin için yaşamın dışına çıkmak ve sevmeyi, sevgiliyi hak etmek belki de ruhsal özgürlüktür. Durup dururken kendime sordum. Biz kaç kere, kaç gün mutlu olduk her ikimiz aynı anlarda? Her ne kadar zamanı kendimize yönlendirsek de yaşamı zorladığımız yıllar boyu çilenin dibinde yaşam uğraşı verirken hiç aklımıza mutlu olmak geldi mi? Kime ve kimlere karşıydı bu uğraşlar? İçinde kimlerin bam teline bastık? Kimlere boyun eğmedik de bu çemberin içinde bulduk kendimizi? Yabani bir uğraştı bu, yokluklarda var olma savaşı. Tek başımıza ve özgürlük halkası ile uğraş verirken hangimiz yıldık bu savaşın içine? Ve yıllarca kendimizi adamışken olası en büyük karışık düşler sonrası uyandım kendime. Has koyulu ile bir sabah vakti seni düşlerken, gece görülen kabus rüyalarımla bedenimin sarsılmalarını aldırmadan karanlığın yeni sarılmış güneşine doğru uzanan bu anlamsız zamanları ile düşlemem. Belki de ruhumdaki değişimleri artık yeni yeni fark ediyordum. Sadece kendimin kendime ait bir zaman dilimindeki sabah kuşlarının kendi seslerine, kendilerine verdikleri farklı ses tonları ile cevaplarının arasında kendime acımadan ziyade geçmişin kayıplık zamanlarının sanki vurgunu içindeydim.
Ben de kuşlar gibi kendi düşüncelerime sesli cevaplar verirken açık olan penceremden güneşin doğuşundaki güzellikler arasında öfke düşüncelerimin pişmanlığa dönüşmesini engellemek için tek cümleye sığındım. Yaşandı ve nefesler alındı. Geriye kesik nefeslerle düşünceler kaldı. Cümlesinin öfke tırmanışını bastırmaya çalışıyordu. Şiirler mavili gökyüzünde.